Çiftçinin her daim yanında olan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Dijital Tarım Projesi kapsamında üreticilere dijital sensör desteği sağlamıştı. Bu sensörler sayesinde akıllı cep telefonlarıyla seralarındaki sıcaklık durumunu kolayca kontrol edebilen çiftçiler hem zamandan hem de yakıttan tasarruf sağlıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi kooperatifimize ulaştılar. Cihazı bizi böyle tanıştırdılar. Cihaz bizim için çok büyük bir kolaylık. Zaman tasarrufu, yakıt tasarrufu, işçilik tasarrufu, ekonomik olarak bayağı bir faydası oldu. Dereceleri kontrol etmek zorunda kalıyorduk. Bu da bölgede çok parçalı sera yapısı olduğu için bölge bölge git gel yapıyorsun. Minimize ederek söylüyorum. Yıllık dönüm bazında üç dört bin lira gibi minimum çiftçiye karı vardır.
Ben yirmi beş yıldır aşağı yukarı çiftçiyim. Don zamanı özellikle bu dereceler düştüğü zaman ne zaman düştüğünü göremiyorum. Birebir mücadele vererek, koşturarak, gidip bir seranın içine girerek fiziksel olarak mücadele vererek yapıyorduk. Şimdi bu telefonda bir kolaylık açıp telefonda bunları çok rahatlıkla kolaylık sağlayabiliyor yani.
Geçen kış çok rahat geçti. Bakıyoruz dereceye, alarm var. Alarm sistemi var. Bakıyoruz alarm sistemine. Be, derece beşe düştü mü alarm bize bilgi veriyor zaten. Gidiyoruz seramızı, dinaması çalıştırıyoruz veya soba. Daha rahat kuruyoruz. Bizim hayatımız büyük bir kolaylık sağladı. Teşekkür ederiz Muhittin Böcek Başkanımıza. Ne olursa olsun, hangi şartta olsun çiftçimizin yanında.
Antalya için çalışıyoruz.